Şimdi bir de Kara kışı bahar eden vefasız türkümüz var.
O çok güzel, hoşuma gidiyor benim.
Onu güzel bir okuyalım bakayım. Kara kışı bahar eden vefasız, çiğdem çiçek açtı hanım neredesin? Koyunlar kuzladı, ilkbahar erdi. Oy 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 oy. Derelerde sular coştu, neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Derelerde sular coştu, neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Dağın karın bana ilaç eyledin. O da söndürmedi yürek narımı. Yedi yabancılar sordu halımı. Oy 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 oy. Ölümlerden döndüm soysuz. Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Ölümlerden döndüm soysuz. Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Ali oğlu der ki ne günler gördüm. Simsiyah saçıma beyazlar düştü. Felek tırpan oldu sinemden biçti. Oy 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 oy. Aha ömrüm geldi geçti. Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen sen? Neredesin sen? Aha ömrüm geldi geçti. Nerede?